Arkadan hafif bir dip ses gelebilir, kusura bakmayın, hemen dibimde bir inşaat var ve bu yıllar boyu sürecek maalesef. MATTİA Ahmet Minguzzi olayını belki görmüşsünüzdür. Bayağı bir haberlere gündeme düştü. Bilmeyenler için yine de kısaca bir özet geçiyorum. on dört yaşında iyi, eğitimli bir aileden gelen bir çocuk kendisi. K Y K ile vesaire ilgileniyor. Diğer videolarına baktığımızda gayet içten bir çocuk. Kadıköy'e bit pazarına gidiyor. Pazarın kalabalığının doğası gereği bir tırrekle hafif bir çarpışma yaşanıyor. Kusura bakma kardeşim diyor. Karşı taraf gelip ben senin nereden kardeşin olup deyip burada bir çatışma başlatıyor. Olay orada ayrılırken çocuk kendi yoluna giderken bu elemanlar gelip arkadan bıçaklıyor çocuğu. Büyük ihtimalle bacağına bıçak takayım derken Ahmet'in de geriye dönmesiyle birlikte kalbine saplanıyor. Ahmet birkaç günlük yoğun bakımının ardından hayatını kaybetti. Katil on sekiz yaşının altında biri olduğu için zaten olduğundan daha da az ceza alacak. Planlı bir olay olmadığı için de, anlık gelişen bir olay olmadığı için de ekstra bir ceza indirimi uygulanacak. Yani öyle müebbetlik vesaire gibi bir muhabbet düşünmeye hiç gerek yok. Ve günün sonunda baktığımızda geleceği parlak ve bu parlaklık sadece iyi eğitim için vesaire söylemiyorum. Topluma örnek birey olabilecek bir çocuğun leş, bok olmasa aramayacağımız tipteki bir keko tarafından, bir trek tarafından yok ediliyor. Ara ara bu podcast'te sesim durabilir, kusura bakmayın. Yer yer sövmem gerekiyor, kendimi frenliyorum. Ama şu an bizde bir serseri sorunu var biliyorsunuz. Hapishaneler yetersiz kalıyor. Devlet hapishaneleri arttırmak yerine cezasızlık vererek bunları daha da cesaretlendiriyor. Ayrıyeten öyle bir kültür oluştu ki zaten ne kadar tırreksen, serseriysen o kadar böyle rütben var. Bu kekoluk boyutu arttıkça herhangi bir örgüte de girebiliyorsun, mafya oluşumuna da girebiliyorsun. Orada da rütbeler kazanabiliyorsun. Daha iyi bir hayat bekliyor seni. E zaten orada tepelere falan çıkarsan işte Sedat Peker vesairesi gibi insanlar seni daha da çok sevebiliyor. Yani kısacası Türkiye'de bırak cezasızlığı, suç övülüyor. Bizim insanlar çok fazla cesaretlendirici bu konuda. Şu adam şöyle psikopat, bu adam şöyle deli. Bak şu şöyle ağır abi. Sen bunları öve öve gidersen bunlar da der ki lan ben bir bok parçası olarak gayet iyi bir kariyer yapabilirmişim. Niye kendimi düzelteyim ki? Niye topluma kaliteli bir birey olabileyim ki? Sonucu görüyoruz. Keko sorunu dediğin şey Esenyurt'ta vesaire zaten çok yaygın. Kadıköy'e bile sıçrıyor. Benim evimden dört beş dakika mesafedir motorla gitmeye kalksam. Daha önce gittiğim bir yer. Gerçekten temiz yaşamak için, sıkıntısız yaşamak için alanımız çok daraldı. Bazı yerlere bayağı meseler bari diye gidiyoruz biz. İstanbul'da böyle birçok bölge sayarım. Oraya giderken aklında bir acabası oluyor. Zaten oraya kız arkadaşınla, eşinle vesaire gidemezsin. Orayı ayrı bir kenara koy. Çünkü bu kekolarda eski kültür de kalmadı. Her şeye sataşıyorlar. Eskiden şöyleydi çünkü. Birinin yanında kız arkadaşı varsa bulaşılmaz. Hatta oldu da biri bulaştı. Çevreden birine şikayet ettiğinde bulaşanı yok ediyorlar orada. Ağır bir dayak yerde. Şimdi artık o da engellendi. Komple safi zarar tipler. Bu Maymunları kıyma makinesinden geçirmek yerine devlet cesaretlendiriyor. Gerçekten bunların alacağı öyle ciddi bir ceza yok. Hapishanede takılacak. Anca şu ihtimalle içeriden çıkmayabilir. Hapishanede de sağa sola böyle atarlanırsa, içeriden birkaç kişiyi temizlerse cezası uzar. Yoksa bunlar öyle çok geçmeden, çok rahat bir şekilde söylüyorum, on yıl içinde bunları yine tekrardan sokakta görürüz. Ve kasıtlı cinayet diye de geçmiyor ya, ayrı sinir ediyor bu beni. Kasıtlı cinayet yoksa niye yanında silah taşıyor, bıçak taşıyor? Rahatça söyleyebiliyorum. Biri yanında bıçak taşıyorsa birine saplamak içindir zaten. Biri denk gelsin de takayım bıçağı diyor. Yani gayet açık ortada bu. Ama yok, bunu da böyle hesaba katmıyorlar. Yine gündeme düştüğü için göstermelik bir ceza çakacaklar buna ama içimiz soğumayacak. Çünkü giden gitti. En başında engellemen gerekiyor bunlara. Engelleyebiliyor musun devlet olarak? Hayır. Engellemek istiyor musun devlet olarak? Yine hayır. Her alanda çöküyoruz. Çökmeye de devam ediyoruz ve bunun sonunda ne olacak onu da bilmiyorum. Bazı aileler bir zamana kadar şöyle bir sistem kullanıyordu. Gerekirse aç kalayım, zora düşeyim, çocuğumu özel okula yollayayım. Ama artık özel okul vesaire de kurtarmamaya başladı. Çünkü okulun kapısından çıktığın an dışarıda seni bir keko bekliyor. Söyleyeyim bak, burada Saint Joseph var. Hemen yanında Kadıköy Anadolu Lisesi var. Hemen karşısında Kadıköy Lisesi var. Bu üç lise de gayet kaliteli liseler. Kapısının önüne çık, bir grup serseriyle karşılaşacaksın. Bu çocuklar tehlikeye o kadar yakın. Şu ansa aileler artık şu boyuta geçtiler. Geliri olan, hatırı sayılır bir geliri olan özellikle yurt dışına okumaya yolluyorlar. Kurtulsun diyor direkt. Gözümün dibinde güvensiz olacağına gözümden uzak güvenli bölgede olsun diyorlar. Diğerleri de geliri o kadar iyi olmayan ama göç edebilecek imkanı olan insanlarsa göç ediyor çocukları için. Bu MATTİA Ahmet olayından sonra da bu olaylar daha da sıklaşmaya başlayacak. Daha fazla insan göç edecek. Ha bizim savcılar kimlerle uğraşıyor derseniz bizim gibilerle falan uğraşıyor işte. Vay, sahnede bir şaka mı yaptı? Hemen buna bir müebbetlik bir dava oluşturam ha. Böyle takıldıkları için mesailerini suçlulara değil de dümdüz insanlara harcıyorlar. Ya kadın paylaşım yapmış, okuyorsun moralin bozuluyor, için kırılıyor yani. Bak okuyorum size de. Evlat neydi tam olarak? Korktuğun yer, canın en tatlı yeri, baktığın gözün, tuttuğun ellerin, yürüdüğün ayakların, yemeğin suyun nefesin. Ona gelmesin bana gelsin tüm acılar dediğin tek varlık. Oğlum Ahmet, ruhumun ruhu. Böyle bir paylaşımla anabiliyor kadın. Bakıyorsun moralin bozuluyor. Gerçek çünkü bu. Kadının yaşadığı acıyı, annesinin babasının yaşadığı acıyı burada birçoğunuz tam düşünemez. Ben de o kadar tam düşünemem. Çünkü sizin de benim de çocuğum yok. Ama şuradan düşünebilirsiniz. Ailesiyle arası problemli olanları hariç tutuyorum. Burada çoğumuzun ailesi bizim için hayatlarını feda eder. Daha bu kadını bir acı daha bekliyor.
Çocuğun alacağı ceza. O kadın bir tur daha şok yaşayacak bundan sonra. Ama işte gel gör ki hiçbir şey yapılmıyor. Elimizden bir şey gelmiyor. Anca konuşuyoruz. Konuştuğumuz için de cezalandırılabiliyoruz. Sanırım biz konuşabilen insanlar sokaktaki kekoya, mafyaya göre devlet için daha büyük sorunuz. Çünkü geçen bahsettiğim suç duyurularından bir tanesi davaya dönüştü. Bakayım hangisi dönüştü onu da bilmiyorum. Ceza almayabilirim sicilim temiz olduğu için. Alacağım ceza da büyük ihtimal para cezasına vesaire çevrilecek. Ama bana da çok güzel bir iltica hakkı kazandırıyor bu. Ya belki onu bile değerlendirebilirim. Çünkü iltica başvurusu yapıp İngiltere'ye giden bir arkadaşımın şu an bile yaşadığı hayatı düşününce insan diyor ki böyle, olur mu lan acaba? <laughs> Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gerçekten dikkat edin. Keko gördüğünüzde yolunuzu değiştirin. Ön yargıysa ön yargı, boş verin. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.